Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir beyaz tişörte beş kombin önerisinde bulunacağım. İlk kombinim bu üstümdeki. Şimdi ilk kombinim detaylarıyla başlıyoruz. Bu kombinim biraz daha böyle bir akşam yemeğine giderken ya da şık bir davete giderken tercih edebileceğiniz bir kombin. Deri bir etek var altında. Üstümde deri ceket. Şöyle bir e, çantam var. Ayağımda göreceğiniz şu topuklularım var. Biz e, bu kombini yaparken biraz daha böyle rock, daha böyle e, asi bir e, parçalar seçtik. O yüzden deri parçalar var üzerimde. Şöyle de bir kolyem var. İlk kombinimiz böyle. Deri etek, deri ceket, böyle bir çanta ve, ve bu videonun ana konusu beyaz tişörtüm var. İkinci kombin biraz daha günlük bir kombin. Beyaz tişört yine içimde. Ee, önce şu kalıbı e, bırakmanızı tavsiye ediyorum. Beyaz jean'i kışın da tercih edebilirsiniz. Lütfen beyaz jean sadece yazın giyilir e, diye bir şey düşünmeyin. E, bu kombin biraz daha e, casual diye adlandırabileceğimiz bir kombin. Kot bir ceket var üstümde. İçimde yine beyaz tişörtüm var. Şöyle bir çantam var. Ben buraya aksesuar olarak pomponumu ekledim. Elimde yüzüklerim var. Şapkam var. Ve e, normal altında düz babetlerim var. E, bu ikinci kombinimiz biraz daha casual ve günlük bir kombin. Şimdi, aa, fuları unuttum bu arada. E, boynumda da şöyle bir fular var. Biliyorsunuz bu fularlar bu ara çok moda. Siz istediğiniz renkte aynı kombine böyle bir fular tercih edebilirsiniz. Ben bu şekilde cowboy stili bağladım. E, çünkü şapkayla da öyle bir hava yaratmak istedim. Siz isterseniz biraz daha fular gibi bu boynunuza bağlayabilirsiniz. İkinci kombinim bu şekilde. Üçüncü kombinim yine biraz daha şık bir kombin. Ee, bu sefer yine beyaz tişörtümü eteğimle tercih ettim. Üstüme şöyle bir ceket aldım. Ben e, genelde günlük hayatımda böyle ceketi üstüne atarak da kullanmayı çok seviyorum. Eğer içerisi çok sıcak bir ortamsa ceketi çıkarıp sadece e, etek ve tişörtle de kalabilirsiniz. Eteğin güzel detayları var, o yüzden onu göstermek adına belki sonrasında ceketi çıkarabilirsiniz. Elimde şöyle küçük bir gece çantası var. Ayağımda normal düz stilettolarım var. Ve şöyle şık küpelerim var. Bunları da biraz eteğimle uydurdum. Bu da üçüncü kombinim. Yine daha şık bir kombin. Ve dördüncü de bakalım nasıl bir şey göreceğiz.
Dördüncü kombin biraz daha spor bir kombin. Ee, bu kombin benim en rahat ettiğim kombin. T- beyaz tişörtümün üstüne paltomu aldım. Siyah jeanimi giydim. Spor ayakkabılarımı giydim. Ee, şöyle kitap şeklinde çantam var. Onu aldım elime ve aksesuarlarım. Bu kombini siz de bir pazar günü mesela sinemaya giderken tercih edebilirsiniz. Oldukça rahat bir kombin olduğu için böyle gün içinde ya da rahat bir günde hafta sonu çok rahatlıkla tercih edebileceğiniz üç, dördüncü kombinim. Beşinci ve son kombinim. Bu kombin biraz daha ofis şıklığına uyabilecek bir kombin. Pazartesi günü ne giyeceğim diye düşündüğünüzde beyaz tişörtünüzle böyle bir kombin yapabilirsiniz. E, tam toplantıya gitmelik, işe gitmelik ve e, aynı zamanda e, beyaz tişörtü de değerlendirebileceğimiz beşinci kombinim. Bu yine benim rahat ettiğim bir kombin. E, çünkü genelde günlük hayatta ceket giymeyi çok seviyorum. Bu ceketin rengi de çok güzel. Hem de ayakkabılarımla güzel bir uyum sağladı. O yüzden son kombini bu şekilde ofis şıklığı olarak değerlendiriyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir beyaz tişörte beş kombin dedik. beş farklı kombin gösterdim. Hem şık hem spor değerlendirebileceğiniz kombinler göstermeye çalıştım. Bu kombinler arasında hangisini en çok beğendiniz? Videonun altına yorum olarak yazın lütfen. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.